Ölümsüzdür.
Reşit Kibar ölümsüzdür. Reşit Kibar ölümsüzdür.
Umut Sen'e, Halk Evlerine teşekkür ediyorum. Aileyi, Reşit Kibar'ı bu davayı yalnız bırakmadıkları için. Şimdi sözü avukat arkadaşımız Aktan Özkan'a bırakıyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizi bugün de yalnız bırakmadınız. Tıpkı bir önceki duruşmada olduğu gibi on dört saattir buradayız. on dört saattir duruşmadayız. Hepimiz çok yorulduk. Sizler de çok yoruldunuz. Ee, bu sebeple çok az ve öz e, bir iki meseleye değinip açıklamamızı sonlandıracağız. Bugün aslında en önemli taleplerimizden birisi şuydu. Bu cinayet münferiden işlenmiş bir cinayet değildir. Sadece bir tetikçinin sorumluluğundan bahsedemeyiz. Bu işin arka planında can kurtaranı yağmalamak isteyen bir şirket ve şirketler grubu vardır. Ve bu yağmaya müsaade eden bürokrasi vardır. Bu sorumluların ortaya çıkarılması lazım. Aynı zamanda faili azmettiren Fikret Merttürk'ün tutuklanması lazım dedik. Tutuklanmasını talep ettik. Fakat nasıl üç Eylül günü savcı Borçka Cumhuriyet Başsavcılığı Fikret Merttürk'ü adliyede aldığı gibi serbest bıraktıysa bugün de ne yazık ki mahkeme Fikret Merttürk'ün tutuklanması yönündeki taleplerimize red cevabı vermiştir. Bu sebeple bu kararın bizce kabulü mümkün değildir. Çünkü daha önce de ifade ettik, bu süreç sadece Reşit Kibar'ın katledilmesiyle ilgili bir süreç değildir. Bütün bir can kurtaran halkını tehdit eden bir süreçle karşı karşıya kalmıştık. Can kurtaranlara parmak sallanmıştı. Katiller parmak sallamıştı. Şirketin sahipleri parmak sallamıştı. Bürokrasi parmak sallamıştı. Ama ne yazık ki bugün gördük ki bu mahkemede de hala müvekkillerimize parmak sallanarak müvekkillerimiz susturulmaya çalışılıyor. Ve buna itiraz eden Reşit Kibar'ın köylülerinden iki genci gözaltına aldılar. Şu anda gözaltındalar. Niye? Mahkeme salonunda kendilerine yönelik parmak sallanmasına itiraz ettikleri için. Fakat biz biliyoruz ki can kurtaran halkı nasıl daha önce bu tehditlere boyun eğmediyse bundan sonra da boyun eğmeyecektir ve bu adalet mücadelemizi devam ettirip bütün sorumluların ortaya çıkarılmasını sağlayacaktır. Duruşmamız yirmi altı Eylül tarihine ertelendi. E, fakat yirmi sekiz Eylül tarihinde de olay yerinde keşif, yirmi sekiz Ağustos tarihinde de olay yerinde keşif yapılacak.
Hem bir önceki duruşma hem bu duruşma bura, bu salonları dolduran herkese ve tüm Türkiye'ye çağrı yapıyoruz. Hem yirmi sekiz, yirmi sekiz Ağustos'ta hem de yirmi altı Eylül'de sürecin takipçisi olmaya bütün kamuoyunu davet ediyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz.